Herkese merhaba. Bugün biliyorsunuz ki Şule'nin bahçesine geldim. Aronya bahçesi ve ailesiyle beraber aronya üretim yapıyorlar. Ee, bu bahçe büyük bir bahçe. üç yüz tane fideyle başlamışlar.
Ağacımız var.
Fidanla başlamışlar daha doğrusu. Kaç yıl oldu başlayalı?
dört sene oldu bizim buraya e, bu fidanlarımızı dikeli.
Peki kaçıncı yılda verim almaya başladınız?
İkinci senesinde çiçeklenmeyle az bir verimle başlıyoruz. Üçüncü senesinde biraz daha artıyor ama en verimlilik ağaç dönemi dört ve beşinci senesi.
Peki aronya'nın faydalarını sorsam sana.
Aronya kırmızı meyveler arasında antioksidan değeri en fazla olan kırmızı meyvedir. İçinde birçok vitamini olduğundan dolayı düzenli kullanımda bağışıklığı arttırabilir. Ee, idrar yolu enfeksiyonlarını engelleyen bir meyvedir. Şekeri düzenleyici, tansiyonu düzenleyici bir e, etkisi bulunmaktadır. Kanser e, hücrelerinin mutasyona uğramasını engelleyici e, bir meyvedir ama tedavi edici değildir. Lifli yapısından kaynaklı e, sindirime çok faydası vardır ve diyet yapanlar bunları beslenmede öğünlerine ekleyebilir.
Peki ne şekilde tüketilir aronya?
Ne şekilde tüketilebilir? Reçeli yapılabilir, kurusu yapılabilir, e, yaş meyve olarak tüketilebilir. Yoğurtlarınızda, smoothielerinizde, pastalarınızda, reçellerde, e, işte kompostosu yapılabilir. Birçok şekilde kullanılabilir.
Galiba çayı yapılırken de meyvenin kurusu ve yaprağında da şifa var, değil mi?
Evet, yaprakları, evet, yaprakları kullanılabilir.
Tadı önce böyle bir tatlı bir tat geliyor. Sonra bir mahoşluk geliyor ama ekşilik yok.
Yok, ee,
İlk başta bir ekşi dedim ben ama ekşiliği yok yani.
yok.
Hani bayağı
Ayvanın ağızda bıraktığı bir posa tadı var.
çok güzel ama.
Evet.
Farklı bir yiyecek. Çok da faydalı. Peki sen şimdi yıl boyunca böyle hangi mevsimlerde ne bakım gerektiriyor bu meyve?
Ah, Aronya çok, nasıl diyeyim, her e, araziye uygun, uyum sağlayabilecek bir bitki.
Bakımı nasıl? Uyum sağlayabilen bir bitki.
Ilıman iklimlerde e, yetişebilir. Soğuğa, sıcağa dayanıklı bir bitkidir. Mantarı veya herhangi bir hastalığı çok ciddi bir şekilde ağaçlarda olmaz. O O yüzden hani o yetiştirmesi kolay.
Yetiştirmesi kolay diyor.
Yani budamasına dikkat edecekler, sulamasına, dip temizliğine. Biz tabii bu sene çok fazla <laughs> ilgilenemedik.
Hı hı. Bu sene çok sıcak oldu ama.
Aynen. Ee, sulamasıyla ilgilendik ama dip temizliğine yetiştiremedik maalesef.
Peki ben bunu şimdi avucuma almışken sorayım.
Hı hı.
Ee, günde bir avuçtan fazla tüketilmemesi gerekiyormuş, değil mi?
Evet. Aynen.
Onu da böyle göstereyim. Bir avuç, hatta şöyle şunu yok ama bu kadar günde tüketseniz yeterli oluyormuş.
Evet. Ya, evet.
Eğer fazla tüketiminde
Fazla tabii her şeyin yararı olduğu gibi yan etkileri de olabiliyor bu meyvelere. Ee, baş dönmesi yapabilir, tansiyon düşüklüğü yapabilir. Ama e, düzenli olarak belirtilen miktarda kullanıldığında bu etkileri yapmıyor. E, aksine bağışıklığı destekleyen bir meyvedir.
bizi izleyen arkadaşlarımız vardır.
Hı hı.
Onlara tavsiyelerin, ilk kez aronya dikmek isteyen birileri varsa eğer, onlara söyleyeceğin, söyleyebileceğin bir öneri, bir tavsiye var mı?
Evet, bu e, aronya bitkisi organik tarıma uygun, e, en fazla uygun bitkidir. O yüzden ilk önce toprak analizlerinizi yaptırsınlar. Ondan sonra bağlı olduğu ilçe tarımlara, pardon ya da tarım müdürlüklerine gidip oradan daha profesyonel bir yardımla arazilerine bu meyveyi dikebilirler. Zaten e, yıl boyunca çok uğraştırıcı bir meyve değildir. Dayanıklılığından kaynaklı e, gübreleme, özel bir bakım istemez. Budamalarınıza dikkat edersiniz, sulamanıza dikkat edersiniz, dip temizliğinize dikkat ettikten sonra ürün size e, bu meyve ağaçları üç sene sonra tam ürün vermeye başlayacaktır. Pardon, beş sene sonra tam ürün vermeye, aynen vermeye başlayacaktır.
<laughs> beş sene sonra olgun bir şekilde, değil mi?
O zaman tam bir performansı beş sene sonra alacaklar. Bizim de işte bir senemiz kaldı.
Şu anda dördüncü senendesin.
<laughs> Aynen.
Ee, senden aronya almak isteyen nasıl alabilir? Sana nasıl ulaşabilir? Instagram hesabından yapabilir, değil mi?
Evet, bize ulaşabilirler. O da Aronya Mor Bahçem Instagram sayfamız var. Oraya bize mesaj yazdığınızda biz size dönüş sağlıyoruz. Ee, il dışına kargolamamız var. İlçe içini elden bırakıyoruz ama diğer ilçe dışına kargo ile birlikte gönderim yapabiliyoruz.
Hı hı. Tamam.
Onu da
Bulunduğunuz konumdan da bahsedelim o zaman.
e, Zonguldak Devrek'teyiz.
Zonguldak, Devrek.
<laughs> Bekleriz.
<laughs>
<laughs> Yoldan geçersiniz, uğramak istersiniz. Bahçemiz herkese açık.
Hani aslında şey, <laughs> hani böyle ilerleyen zamanlarda mesela toplayıp da böyle kendin topla, kendin tart, kendin satın al gibi bir şey de yapabilirsiniz belki.
Aa, onu e, bir kere biz ilk böyle ilk senelerimizde e, burada festival, Aronya Festivali yapıldı.
Aa,
Evet, onda Vali Bey geldi ve birçok yüksek mevkideki insanlarımız geldi. Aronya yetiştiricilerin, bu Devrek'te sadece ben değilim, birçok yetiştirici var. Onlar geldi. Herkes bir şeyler yaptı. İşte sirkesini yapan, kurabiyesini yapan, işte içeceğini yapan herkes getirdi. Burada ürünlerimizi tanıttık. O gün dediğin gibi oldu. Aronya'mı topladılar. Toplayanları tarttık ve verdik.
Burada mı oldu peki o festival?
Evet, burada oldu.
Tam bu bahçenin içinde mi oldu yoksa?
Ee, şu karşıda bir boşluk var. Karşı komşumuz oraya bize bahçesini açtı.
Ha.
Orada e, işte Aronya'nın faydalarını, Aronya nasıl bir meyve tanıttık. Sonra da burada tek tek gezdiler. Herkes istediği kadar topladı.
Çok güzel. Keşke her sene olsa.
Yani güzel. Keşke e, o ilk bir festival oldu. Daha sonra bunu devam ettiremedik. Ama keşke her, her sene bir başka bir kişinin bahçesinde olsa da teker teker tanıtabilsek.
Evet.
Çünkü Devrek'te birçok yetiştiricisi var bunun. Herkes de güzel bir çabayla yetiştirmeye çalışıyor.
Bugün e, arkadaşım Şule'nin <laughs> aile Aronya bahçesini gezdik. Mor Bahçem diye Instagram'da arayıp bulabilirsiniz. Aşağıya da zaten etiketleyeceğim Şule'yi. Şule benim iş arkadaşım. <laughs> İş yerinde tanıştım. O da böyle bahçeciliğe benim gibi başladı ve bir yerde yine yollarımız kesişti Şule'yle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa aşağıya soru kısmına sorularınızı sorabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.